Adalet Bakanlığı iki bin yirmi beş iki bin yirmi dokuz yıllarını kapsayan dördüncü Yargı Reformu Strateji Belgesi doğrultusunda temyiz incelemelerinin en geç altı ay içinde sonuçlanması sağlanacak. Yargıtay ve Danıştay'ın iş yüküyle orantılı şekilde daire ve üye sayıları yeniden düzenlenecek. Bölge adliye ve idari mahkemelerinde de hakim ve daire sayıları artırılarak uzmanlaşma sağlanacak.
Yeni düzenlemelerle temyiz incelemelerinin altı ay içerisinde sonuçlandırılmasını hedefliyoruz.
Ceza ve hukuk davalarındaki duruşmalar yalnızca istisnai hallerde en fazla iki ay sonraya ertelenebilecek. Bozma kararına konu dosyalarsa öncelikli olarak ele alınacak. Dosya üzerinden çözülebilecek uyuşmazlıkların kapsamı genişletilecek.
İlk derece mahkemelerinde uzun süren davalar istinaf mahkemelerinde öncelikle incelenecek ve bazı davalarda istinaf incelemesi olmadan doğrudan temyiz incelemesi yapılacaktır.
Reform kapsamında adalet hizmetlerinin hızlı ve etkin sunulması için yeni birimler kurulacak. Bakanlık bünyesinde Adalet Teşkilatı Performans ve Verimliliği Daire Başkanlığı, Hakimler ve Savcılar Kurulu'nda ise Yargı Teşkilatı Performans ve Verimliliği Birimi oluşturulacak.
Çevre, sağlık, sigorta, trafik ve iş kazalarından kaynaklanan dava türleri için yeni ihtisas mahkemeleri kurulacaktır.